YemekTube kanalına hoş geldiniz. Yarın Berat Kandili olması sebebiyle bugün sizlere un helvası yapmak istedim. Malzemelerden başlayabiliriz. bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı su şerbetim için. Malzemelerimiz çok az. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı un ve bir yemek kaşığı margarin. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. İlk önce şerbetimi dökeceğim. bir su bardağı şeker ve bir su bardağı suyu ekledim. Şekeri eritiyorum. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynayınca ocaktan alacağım. bir çay bardağı sıvı yağımı, bir yemek kaşığı margarinimi döküyorum. Erimeye bırakıyorum. Eridikten sonra bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Altını kısıyorum. Un helvasında iki aşama var diyebiliriz aslında. İlk önce şöyle portakal kabuğu gibi bir görüntü alıyor. İkinci aşamada ise akışkan bir kıvamı oluyor. Korkmayın un, e, un helvam tutar mı tutmaz mı diye. İlk aşama bu. Yaklaşık beş dakika sonra bu kıvamı oluyor. Biz toplamda yirmi dakika kavuracağız.
on beş dakikadır kaynatıyorum. Suyum kaynadı. Onun altını kapatacağım. Ve beş dakika daha kavuruyorum ama rengi güzel. İsteyenler bu aşamada da kapatabilir. Ben daha koyu rengi daha çok sevdiğim için bir beş dakika daha kavuruyorum. Yaklaşık yirmi dakika boyunca kavurdum. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. bir iki dakika soğumasını bekliyorum. Karamel renginde olacak. Şimdi suyumu ilave ediyorum. Altını tekrar açıyorum. Kısık ateşte olacak. Güzelce kavuruyorum. Kıvamına bakar mısınız? Harika. Şerbetini kattım. beş dakika boyunca kısık ateşte kavurdum ve bu kıvamı aldı. Şimdi kapatabilirim. Kapatıyorum. bir iki dakika daha şöyle kavuruyorum. Şu kadar alıyorum. Evet. Un helvasına ben tahini çok yakıştırıyorum. Üzerine tahin gezdiriyorum.
Biraz da Antep fıstığı. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.